on sekiz yılında gösterime giren Jurassic Park serisinin beşinci filmi Yıkılmış Krallık, aslında film olmanın ötesinde dünyaya yeni mesajlar veren bir Hollywood propagandası. Dinozor kanı emen sivrisineklerden veya dinozor fosillerinden elde edilen D N A'ların ayıklanarak yeni bir dinozor türü yaratılması fikri aslında hayalden öteye gidemiyor. Yaklaşık iki yüz elli milyon yıl önce yaşadıkları düşünülen dinozorlar bugün bile birçok araştırmacının çalışma alanı olarak dikkat çekiyor. Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen dinozorlar yüz elli milyon yıl kadar dünya hayatına hükmetmiş ihtişamlı hayvanlardı. Dünya üzerinde sekiz yüz elli ayrı türde dinozorun yaşadığına inanılır. Bunlardan bazıları Apatosaurus gibi bitkilerle beslenen ve terapod gibi etobur hayvanlardı. Büyük dinozorların nasıl yok olduğuna dair bugüne kadar birçok iddia ortaya atılmıştır. Geçmişte dinozorların kısa bir süre içinde toplu olarak nasıl yok oldukları uzun bir süre açıklanamamış, bin dokuz yüz seksende ise Nobel ödüllü fizikçi Luis Alvarez ve oğlu jeolog Walter Alvarez dinozorları bir göktaşının ortadan kaldırdığını ileri sürdü. Alvarez'lerin bu görüşü seksen beşli yılların sonları ve doksanlı yılların başlarında bilim çevrelerinde ağırlık kazanmış ve ilerleyen yıllarda da ortak kabul olmuştu. Yapılan araştırmalarda bu görüşü kanıtlamıştı. Dinozorların nasıl yok olduğuna ilişkin bilim adamlarının sahip oldukları bu görüş, dinozorların sonunun altmış beş milyon yıl önce yaklaşık on kilometre çapında bir göktaşının dünyaya çarpmasıyla gerçekleştiğini açıklar. Bu göktaşı saatte elli dört bin kilometre hızla Meksika'nın Yucatan Yarımadası açıklarında dünyaya çarpmış ve çarpma anında iki yüz bin kilometre küp madde buharlaşmış, erimiş ya da yüzlerce kilometre öteye savrulmuştur. Bu çarpma sonucu canlı türlerinin yüzde yetmişinden fazlası yok olmuş ve yüz seksen kilometre çapındaki dünyanın en büyük kraterlerinden biri olan Chicxulub krateri meydana gelmiştir. Çarpmanın yüz milyon megaton T N T'ye eşdeğer bir enerji açığa çıkardığı tahmin edilmektedir. Çarpma sonucu oluşan toz tabakası atmosferi kaplamış, dünya aylar boyu karanlıkta kalmış, sıcaklık suyun donma derecesine kadar düşmüş ve asit yağmurları yaşanmıştır. Aylarca süren bu karanlık ve soğuk dönemde bitkilerin fotosentez yapamaması besin zincirini yıkmış, Ve bu felaketler zinciri de dinozorların sonunu hazırlamıştır.
Benim şeyim yok mu ya?
Fakat son günlerde bilim adamları tarafından yapılan açıklamalar dinozorların tekrardan yaratılabileceği yönünde. Ünlü paleontolojist Doktor Alan Grant, gelecek beş ila on yıl içinde dinozorların yeniden varoluşlarını düzenleyebilecekleri bir genetik araştırmaya öncülük ettiğini söyledi. Bunu söyleyen kişinin bilim çevrelerince oldukça önemli bir otorite olarak kabul edilmesi durumun ne kadar ciddi olduğunu gözler önüne seriyor. Önceki dört Jurassic filmine danışmanlık yapan Doktor Jack Horner ise prehistorik dönemdeki yaratıkları yeniden hayata geçirme ihtimali o yaratıkların antik D N A'larından geçiyor. D N A bozulmasında daha fazla çalışma yaptıkça ters evrimi gerçekleştirme ihtimalimiz artıyor yorumunda bulundu. Hatta söylentilere göre Harvard ve Yale'den bir grup bilim adamı ters evrim geçirmiş bir grup tavuğa sahip. Jack Horner'ın söyledikleri gerçekleşirse önümüzdeki beş ila on yıl içinde dünyanın düzeni yeniden bozulabilir. Bu aynı zamanda bir çağın kapanıp yeni bir çağın başlayacağı anlamına geliyor. Bunu kötü amaçlar için kullanacak devletleri de hesaba katarsak, istedikleri ülkelere genetiği değiştirilmiş son derece saldırgan ve sadece öldürmeye odaklı yapay dinozorlar göndererek tek bir mermi bile kullanmaksızın hedefteki insanları yok etmek için çalışabilirler. Peki bu bilimsel çalışma gerçekten de mümkün mü?
Şu an insanlık dinozorların D N A dizilimini henüz tam anlamıyla çözebilmiş değil. Ulaşılabilen bozulmamış en eski dinozor D N A'sı yaklaşık bir milyon yıllık. Süreç ne kadar uzarsa bozulmadan korunabilmiş D N A bilgilerine ulaşmak da o kadar zorlaşıyor. Yeni bir dinozor türü meydana getirebilmek için tüm koşulları hazırlayabilseler bile altmış milyon yıl geriye gitmeleri gerekiyor. Büyük devletlerin gizli bölgelerinde ne tür çalışmalar yaptığını elbette bilemeyiz. Fakat insanlar sınırları zorlamakta epey kararlı gibi görünüyor. Eğer Doktor Alan Grant ve Jack Horner'ın açıklamaları gerçekleşirse en geç iki bin yirmi sekiz yılında dinozorlarla yeniden karşılaşmış olacağız.